Selam dostlar. Bugün yirmi bir günde A Y T Edebiyat'ın on ikinci günündeyiz ve ne işleyeceksiniz? Metafizik, mistik eğilim, ikinci yeni sonrası toplumcular, bir de yeni İslamcı şiiri görüyoruz burada. Hemen geçiyorum. Geçmeden önce şunu söylüyorum. P D F'ini henüz almadıysanız açıklamadaki linke gelin alın. Ve yine hatırlatıyorum. Siz soruyu gördüğünüz gibi ekranı durdurun, cevap verin. Sonra ben hemen cevabı yazıyorum. Niye? Videonun uzamasını istemiyorum. Şimdi geldik şuraya. Batı etkisi çevresinde veya çerçevesinde gelişen metafizik eğilimin ilk sinyallerini veren şairimiz hangi şiirle vermiştir bunu? Bakın soru biraz tuhaf gelebilir ama cevabımız Abdülhak Hamit Tarhan Makber şiiri olacaktır. Batı etkisi çerçevesinde modern anlamda artık metafiziğin mistik boyutu farklı bir şekilde ele almanın ilk sinyalleri burada görünüyor. Mistik metafizik eğilim derken akla gelmesi gereken şairler kimlerdir? üç tane kesin bilmeniz lazım. Hemen yazıyorum. Necip Fazıl, Kısakürek, Fazıl Hüsnü Dağlarca, bir de Asaf Halet Çelebi'dir. Hemen başlıyorum. Necip Fazıl'dan şunları dolduracağız. Çıkardığı derginin adı nedir? Meşhur Büyük Doğu dergisidir. Peki lakabı nedir? Necip Fazıl kaldırımlar şairi olarak geçer. Şiir özellikleri nelerdir? Ritim, hece ölçüsünü mükemmel söyleyiş, zengin imgeyle özetleyebilirsiniz. Ve geldik meşhur şiir kitaplarına, hemen yazıyorum. Şiir kitaplarının tamamı bilin, tamamını bilmek zorundasınız. Örümcek Ağı, Kaldırımlar, Ben ve Ötesi, Sonsuzluk Kervanı, Çile, yüz bir Hadis, Esselam şiirlerini biliyoruz. Bazı tiyatrolarını bilmekte fayda vardır. Tamamını yazmasam da birkaç tane çok önemli akla ilk gelmesi gereken tiyatrolar şunlardır. Size en çok sorulacak olanlar Tohum, Bir Adam Yaratmak, Künye, Sabır Taşı, Parmaksız Salih, bunları mutlaka bilin. Romanlarına şunları yazalım. Kafa Kağıdı ve Aynadaki Yalan. Hikaye, birkaç hikaye, Ruh Burkuntularından hikaye, bunun çıkma olasılığı daha yüksek. Senaryoları, yine tiyatrosuna gördüğümüz Parmaksız Salih ile Battal Gazi en meşhur olanlarındandır diyorum ve Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya geçiyorum. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın meşhur bir sözü vardır. O meşhur sözü yazıyorum. Türkçem benim ses bayrağım demiştir. Bu ipucunu gördüğünüz gibi Fazıl Hüsnü Dağlarca işaretliyorsunuz. Bir de onun şiirlerini iki ana döneme ayırmak mümkündür. Çok uzun yaşamış, uzun soluklu bir şairimizdir. Onun şiirlerinin bir dönemi sezgi dönemidir ve diğer dönemi akıl veya us dönemi geçer. Sezgi ve us diye anahtar kelimeler görürseniz bilin ki Fazıl Hüsnü'desiniz. Bir de bin dokuz yüz yetmişten sonra ağırlık verdiği şiirin konusu ne olmuştur? Çocuk şiirlerine ağırlık vermiştir. Bir de bir sürü şiir kitabı var ama bunlar arasında İstiklal Savaşı'nın şiir masal şeklinde anlatıldığı kitap diye de geçer. Yani burada İstiklal Savaşı geçer. O da D harfiyle başlayan Delice Böcek adlı şiir kitabıdır. Belki sorulabilir diye düşünüyorum. O halde devam ediyorum. Onun bazı şiir kitaplarını yazalım. Tamamını yazmak mümkün olmasa da elimden geldikçe yazmaya çalıştım. Ekranı durdurun, bunları not alın ve bir o kadar da şiir kitabının olduğunu unutmayın. Lütfen ayrıca göz atın diyorum. Ben tek tek okumayacağım. Hemen devam ediyorum. Geldik Asaf Halet Çelebi'ye. Ona çok fazla bir şey yazamıyoruz. Şiirin özelliğine baktığımız zaman Onu letirizme benzetenler olmuş. Yani harfçilik, harflerin bir araya gelmesinden oluşmuş bir şiir anlayışı gibi ve onun şiirinde Mısır, Asur, Hint, Fransız edebiyatının izlenimleri vardır. Anlaşılmaz diye kabul edilmiştir. Biz buraya anlaşılmaz diyelim ama aslında onun kendi içinde bir anlaşması vardır. Bazı çevrelerce şiirleri anlaşılamamıştır. Şiir kitaplarının sayısı fazla değildir. Hemen şiir kitaplarını yazıyorum. E, Lam Elif, Om Mani Padme Hum. Bu kitaplarda bildiğimize göre devam ediyoruz. Asaf Halet'te sorulacaklar arasındadır. İkinci yeni sonrası toplumcu gerçekçilere kimleri yazabilirsiniz? İlk aklımıza gelecek olanlar Ataol Behramoğlu ile Süreyya Berfe'dir. Ayrıca Refik Durbaş, Can Yücel, Ceyhun Atıf Kansu'yu da yazabilirsiniz. Burada yazmadıklarımızı hemen şimdi aşağıda ele alalım. Bu toplumcular hangi dergileri kullanmışlardır yazıyorum. Militan, Ant, Halkın Dostları, Yeni Gerçek dergileri kullanmışlardır. Hocam dergilerin ne önemi var demeyin çünkü ipuçlarından biri dergilerdir. O yüzden dergileri sıklıkla yazıyorum ve devam ediyorum. İyi bir yurttaş aranıyor şiirini gördüğünüz gibi kimi yazacaksınız? Bir de bu şairin birkaç tane daha şiirine örnek verelim. Ve bu şairimiz Ataol Behramoğlu'dur. Onun Bir Ermeni General, Kuşatmada Bir Gün Mutlaka, Mustafa Suphi Destanı, bir de Kızıma Mektuplar şiirini de bilseniz çok güzel olur. Ve devam ediyorum. İpuçlarından bir tanesi şairaneliği ortadan kaldıran şairse buna kimi yazacaksınız? Bir de birkaç tane daha şiir kitabını yazalım. Tabii ki bu ipucu sizi Süreyya Berfe'ye götürsün. Onun Gün olan Nabiga Savrulan Hayat ile şiir kitabını unutmayın. Özellikle Hayat ile şiir kitabının içinde geçen meşhur Kıbrıs şiiri var. Mutlaka okuyun, soru potansiyeli taşıyan bir şiirdir. Ve geldik bir diğer sorumuza. Eğer seçeneklerde Kuş Tufanı, Çaylar Şirketten Çırak Aranıyor şiir kitapları varsa, bir de Denizler Sincabı adında çocuk kitabı var diyorsa kimi yazacaksınız? O zaman Refik Durbaş'ı yazıyorsunuz. İkinci yeni sonrası toplumculara devam ediyorum. Ve burada onun meşhur Bağlanmayacaksın şiiri var. Ayrıca Ölüm ve Oğlum, Mekanım Datça Olsun diye şiir kitapları da vardır. Kimdir bu? Can Yücel'dir. Can Yücel de cepte mi? O halde devam ediyorum. Horozdan Korkan Oğlan kitabıyla toplumsal şiir yazmaktan artık uzaklaşmıştır. Ama en azından bu şiir kitabının toplumsal olduğunu biliyoruz. O halde kimdir? Metin Eloğlu'dur. Metin Eloğlu, yukarıda sorulan şair Metin Eloğlu'ydu. Peki onun diğer şiir kitaplarına örnek verirsek neler yazmalıyız? Metin Eloğlu sorulma potansiyeline sahiptir. Hemen birkaç şiirini daha yazıyorum. Onun Düdüklü Tencere, Odun, Yumuşak G, Ayşe Maşe şiirlerini de bilirseniz iyi olur tabii ki de. Ve bir diğer sorum. Eğer çocuk doktoru diye bir anahtar kelime görürseniz aynı zamanda meşhur Kızamık Ağıdın da sahibidir. Kendisi çocuk doktorudur. Çocukların acılarını edebiyatımıza işlemiş biridir. Çok önemlidir. Sorulma potansiyeli çok yüksektir. Ve bu da Ceyhun Atıf Kansu'dur. Ceyhun Atıf'ı unutmayın, Kızamık Ağıdı. Peki yukarıdaki şairimiz Ceyhun Atıf'sa onun diğer şiir kitaplarına örnek ne verebiliriz? En çok karşılaştığımız diğer şiir kitapları Bağ Bozumu Sofrası, Bir Çocuk Bahçesinden Sakarya Meydan Savaşı Bir de Bağımsızlık Gülü'dür. Hemen devam ediyorum. Ataol Behramoğlu'nun kardeşidir. Onunla birlikte Militan dergisini çıkarmıştır derse kimi yazıyorsunuz? Bir de birkaç şiirine örnek verelim. Hiçbir şiir kitabını bilmeseniz bile şu üçünü bilin. Az önce söylediğimiz, sorduğumuz soruda cevap Nihat Behram'dı. Onun hayatımız üstüne şiirler, fırtınayla, borayla denenmiş arkadaşlıklar, dövüşe dövüşe yürünecek şiir kitaplarını bilmeniz iyi olur. Ve bir diğer toplumcu şairimize geliyorum. Gül Yordamı, Ölü Bir Yaz, Tutsak Kan gibi şiir kitaplarını görürseniz K harfiyle başlar. Kendisi Kemal Özer'dir. Kemal Özer de cepte olduğuna göre o halde devam ediyorum. Hüznün İsyan Olur şiiri çok popülerdir. Bu şiir kime aittir? Bunu bilmek yeter de artar bile. O da Ahmet Telli'dir. Şimdi bir diğer anlayışa geçiyorum. O da yeni İslamcı şiir. Mistik metafiziği gördük. İkinci yeni sonrası toplumcuları gördük bugün de ve şimdi de yeni İslamcı şiir diyoruz. bin dokuz yüz yetmişlerde İslamcı şiir yazanlar hangi dergiyi kullandı? O dergiyi size sorarlar. Meşhur Mavera dergisini kullandılar. Bir de Yedi Güzel Adam'ı bilirsiniz. Cahit Zarifoğlu'nun şiir kitaplarından bir tanesidir. Ve bir ihtimal ki soru olarak gelebilir. Bu yedi güzel adam kimdir diyorum. Hemen yazıyorum yedi güzel adamı. O dönemde yedi güzel adam olarak adlandırılan kişiler hemen görüyorsunuz. Ekranı durdurun, notunuzu alın diyorum ve devam ediyorum. Cahit Zarifoğlu ile başlayalım. Cahit Zarifoğlu'nun arkadaşlarıyla birlikte çıkardığı dergi yukarıda yazmıştık. O da Mavera dergisidir. Özellikle bin dokuz yüz seksen sonrası eserlerinde baskın bir temayı kullandı. Bu da bin dokuz yüz seksendeki olaydan esinlendi. Afganistan temasını kullandı. Rusya'nın Afganistan'a girmesiyle alakalı. O da bu temayı baskın bir şekilde kullandı. Çocuklarla ilgili ödül aldığı bir masal kitabı var. Bunu zaman zaman soruyorlar. Bu masal kitabının adı Yürek Dede ile Padişah'tır. Bir de Cahit Zarifoğlu'nun şiirlerinde anlam açık mı kapalı mı diye sorarsak kapalıyı seçeceksiniz. O kendine has bir yoğun anlatımla şiirlerini yoğurmuştur. Gelelim şiir kitaplarına. Dört tane şiir kitabı var. Hemen yazıyorum. Şiir kitaplarının tamamını bilin. Yedi Güzel Adam, Korku ve Yakarış, İşaret Çocukları ve Menziller'dir. Geldik romanına. Roman olarak da şunu bilin. Savaş Ritimleri, uzun hikayeler, özellikle çocuklar için yazdığı uzun hikayelerden en popülerleri yazıyorum. Serçe Kuş, Katır Aslan ve Motorlu Kuş'tur. Tiyatrosundan da meşhurdur, bunu kesinlikle bilin. Sütçü İmam'dır. Bir de yine bu dönemde Sebep Ey Risaleler ile tanınan şairimizdir. Bu eserleri gördüğünüz gibi cevap verin. O da Erdem Bayazıt'tır. Devam ediyorum. Abdullah Çıdam takma ismini kullanmıştır. Şiirini iki döneme ayırmak mümkündür. İki tane ipucu verdik.
Ve ikinci dönemde de İslami söyleyişi benimsemiştir diyorum. Bu ipuçlardan hareketle diyorsunuz ki bu şairimiz adı tabii ki İsmet Özel'dir. İsmet Özel de Evet İsyan, Geceleyin Bir Koşu, Bir Yusuf Masalı, Cinayetler Kitabı, Cellatıma Gülümserken gibi, Celladıma Gülümserken gibi kitapları bilirseniz çok güzel olur. Ve geldik şuraya. Eğer ki Kuşluk Saati, yirmi dört Şiir, Sınır Taşı gibi şiir kitaplarının sahibini size soruyorsa Ebu Bekir Eroğlu diyeceksiniz. Ve geldik şuraya, soru potansiyeline sahiptir. Meşhur Naat-ı Şerif Büyük Ödülün Yağmur şiiriyle almıştır. Ve ayrıca Türkiye Yazarlar Birliği tarafından da yılın şairi ödülünü de almıştır. Kimdir? Nurullah Genç'tir. Ve bir diğer soru, Kudüs şairi olarak tanınan şairimiz ise Nuri Pakdil'dir. Bugünümüzde sona erdi. Bir sonraki günde görüşmek dileğiyle.